Sıradaki çim ayağımız. Çim ayağımızı gösterelim. Çim ayağımız iki çeşit, sağ ve sol olmak üzere. Aynı gaz ayağına benzer ama ince bir dikişi var. Gaz ayağı kalın dikiş yapar. Bu çok ince bir dikiş yapar. Bir tarafı sağa dikmek için, bir tarafı da sol tarafını dikmek için. Şimdi bunun dikişini de göstereyim. Bir çim ayağımızı takayım. Çim ayağımızın kullanım şekillerini göstereyim. Şimdi ben bir e, birleşim yaptığım kıyafetimizin sağlam olabilmesi için üstüne bir çima dikişi yapıyorum. Şimdi çim ayağımızı birleşim yapılmış bir kıyafetimizin üzerinden şuradan bir dikiş yapacağım. Bu hem sağlamlaştırmak açısından hem de görüntü açısından güzel olması için yapılıyor. Çıkıntı yeri e, eksik yere koyuyoruz ve şu e, aşağıda olan yeri de boşluğumuza koyuyoruz. Dikiyoruz. Bu üzerine süs dikişi ve sağlamlaştırmak açısından yaptığımız dikiş. Bu şekilde şöyle bu çim ayağı düz gidebilmemiz için bir de şöyle etek altını dikmek için de kullanılıyor. Şurayı ovalak şekilde düşünün. Şöyle yerleştiriyoruz. Şimdi şu e, yukarıda olan ucumuzun yukarıda olan tarafa yerleştiriyorum. Şu esik yeri de boşluğa düşürüyorum. Bu şekilde sade ovalak payı kadar katlıyorum. Aynı ölçüde dengede gitmesi için bu çim ayağını kullanıyorsunuz. Evet. Siz dengeli katlıyorsunuz ve düzgün altına verdikten sonra şurası dışa çıkmadan devam edip gidiyorsunuz. Çim ayağımızın da dikişi bu şekilde. Etek altına bu şekilde diki, dikiş yaparsınız. Dengeli bir şekilde gitmiş olursunuz ve görüntü açısından da güzel duruyor.
Süs dikişlerini yaparken de çima ayağımızı kullanabiliriz. Şu şekilde katlama için de kullanabilirsiniz. Kumaş katlamada düzgün gidebilmeniz için diğer taraflı ayağımızı taktım. Sağ tarafı diken ayağımızla, bakın kendiniz düzgün gidemezseniz ayakla düz bir şekilde gidebilirsiniz. Şu an ayak dikiyor. Ben tek elimle. Bakın tam düz bir şekilde yaptı. Bunun için de kullanabilirsiniz.